Merhabalar. Geçen hafta Borsa İstanbul hisse senetleri içerisinde yabancıların en çok ilgilendiği kağıtlar hangileriydi? En çok hangilerini aldılar? Gelin bu videoda bu hisse senetleri hala yatırım yapılabilir mi? Ya da day trade işlem noktaları neler olabilir? Bunları inceleyelim. Videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi iki hatırlatmam olacak artık. Çünkü birincisi arkadaşlar, Temmuz Gann Teknik Çizim sınıfı kayıtlarımız başladı. Şu anda otuz kişi kontenjan kaldı. İlginiz için teşekkür ederim. Eğer sen de derslerimle ilgileniyorsan, sen de trader olmak istiyorsan ayrıntılı bilgi videonun açıklama kısmında. İkinci hatırlatmam ise arkadaşlar, Haziran'ın yirmi birinde yüzde yirmi beş enflasyon fiyat güncellemesi yapacağız. Haziran'ın yirmi birine kadar şu anki fiyatlardan hem yazılımı hem de platformu alabiliriz. Haziran'ın yirmi birinden sonra yüzde yirmi beş enflasyon fiyat güncellemesi olacaktır. Evet, geldik çekilişe. Geçen haftaki Forex videosunun altına arkadaşlar yorum yapın ve buradaki yorumlardan bir kişiyi seçeceğim ve bu arkadaşıma da üç aylık platform tanımlayacağım dedim. Ama yazılımı kullanmak için eğitimi bitirmiş olmamız gerekir. Eğitimi bitiren arkadaşlarıma zaten otomatik olarak tanımlanacak ya da halihazırda platform paketi varsa üzerine eklenecek ya da eğitimi de almadım. Eğitimi alıp bitirene kadar hakkımız baki kalacak. Eğitim bittikten sonra yazılım tanımlanmış olacak otomatik olarak. Şimdi çekilişe geçiyorum. Çekilişi anam babam usulü manuel olarak yapmak istedim. Burada şu anda doksan sekiz tane kağıt var. Bu doksan sekiz tane kağıt içerisinde doksan sekiz yorum yapan arkadaşımdan bir tanesini çekmiş olacağım. Bir tanesini çekiyorum. Kaçıncı sıradaysa çektim. Kaçıncı sıradaysa onun ismi şu anda ekranda olacak. Bana ulaşsın arkadaşım. on ikinci sıra. on ikinci sıradaki ismi şu anda ekranda. Bu arkadaşım Instagram'dan, Twitter'dan, e, ya da web sitedeki iletişim linkine tıkladığınızda oradaki WhatsApp üzerinden de bana ulaşabilir. E, bu arkadaşıma üç aylık platform linki tanımlanacak. Zaten tanıdığım bir arkadaşım şu anda bilmiyorum. Tanıdığım bir arkadaşımsa ders alan arkadaşlarımdan bir tanesi de zaten ben onu doğrudan iletişime geçmiş olacağım. O zaman analize başlayalım. Birinci hissemiz Tofaş. Geçen hafta yabancı yatırımcıların en fazla aldığı hisselerden birinci olarak Tofaş karşıma çıktı. Gelin Tofaş'ı inceleyelim grafikte. Bu kadar çok çıkmışken hala alınır mı? Yatırım olarak olmamış tepeler var mı kahinde? Buradan ekrana doğru geçelim. Şimdi haftalıkta bilerek küçülttüm. Bakın tarihi zirvesinde üç yüz beşler. Hala alınır mı? Kahin burada diyor ki, tabii kahin kehaneti, yatırım değil. O bilerek zaten kahin dedim. Kehanet. Kahin diyor ki üç yüz beşin üç yüz altının, hatta tam nokta söyleyecek olursam üç yüz on üçün üstünde kapatırsa birinci olarak duraksayacağı olmamış tepenin direnci üç bin üç yüz otuz dört. üç bin üç yüz otuz dört ilk direnç. Sonrasında Geldik buraya üç yüz kırk altı. Eğer bu olmamış tepenin direnci destek olursa o zaman da diyor ki ama ilk duraksayacağımız bölge şurası arkadaşlar. Buradan direnç olabilir. üç bin üç yüz otuzlar, üç bin üç yüz kırklar çıktıktan sonra düşebilir. Düşmedi ya da düştü, duraksadı. Oradan sonra burası üç bin üç yüz kırk dörtler, burası destek olabilir. Sonrasında destek olduktan sonra bakın burası yatırım kısmı. Day trade değil. İlk duraksayacağı yer üç yüz altmış iki, ikinci duraksayacağı yer üç yüz seksen yedi olacaktır. Şimdi bunlar olmamış tepelerimiz ve olmamış tepelerle çıkacağını gösteriyor. Ama burası daha önce tepe olmuş. Ne zaman tepe olmuş arkadaşlar? Burası daha önce otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte tepe olmuş. Yani daha önce buradan sağlam bir şekilde direnç tepkisi yemiş ve hala çıkamamış. Hala çıkamadıysa, direnç tepkisi de çok sağlamsa buradan en azından bir düzeltme tepkisi gelemez mi? Bence gelebilir. Gelin buradan da kanallarını inceleyelim. Şimdi kanallarına baktığımda dört saatlik şöyle bir in-, indiğimde artık kanalı biliyoruz. Nereden yemiş? Çok rahat dayak yemiş, vurmuş, geçememiş. üç yüz on T L'den direnç tepkisi demiş. Ama teknik olarak geçen senenin bölgesi olduğu için çok bariz teknik bir direnç tepkisi. Peki bu direnç tepkisi nereye kadar devam edebilir? Çizmeye başlayalım. Şimdi çizmeye başladığımda alt bantta iki yüz doksanı görmekteyim. Alt bantta iki yüz doksan var. iki yüz doksan üzerinde çizdim. Orada kalsın. Burada da bir destek tepkisi var. üç yüz on. üç yüz on üzerinde de destek tepkisi geldikten sonra iki yüz doksan destek tepkisi geldikten sonra tekrardan üç yüz onlara kadar çıkabilir. Yani bir önceki tepesine kadar. Yani durum şu arkadaşlar. Düştü, dinlendi ya da daha da düştü. Buraya geldi, daha da güzel. iki yüz doksan destek tepkisiyle çıkış akım başlar. Neden yazılım burayı göstermiş? Çünkü bu bölge aslında daha önce de duraksadığı ve satış akımının düşüşün hızlıca devam ettiği bölge olmuş. Ve buralar teknik olarak duraksadığı bölge. O zaman ben buradan day trade işlem fırsatları, tabii yatırım olarak ilk başta girişte anlattığım o ayrı. Bunlar day trade üç günlük, beş günlük, on beş günlük işlemler. iki yüz doksanın önemi burada daha fazla öne çıkıyor. Çünkü arkadaşım burada da duraksamışsın, çıkmaya çalışmışsın. Eğer iki yüz doksanın altında kalırsa o zaman daha hızlı düşer teknik olarak, teknik bantlarda. Ama iki yüz doksanda dinlenir, destek tepkisi alırsa o zaman tepkinin görülmesi, bakın cümlelerimi seçerek Forex'te olduğu gibi çok böyle bariz söylemeden anlatmaya çalışıyorum, siz anlayın. Destek tepkisi buradan gelirse çok bariz şekilde akım devam eder.
üç yüz onlara doğru. Bu şekildeki bantlar çok daha önemli çünkü yataylaşan bir bant. Yataylaşan bant üzerinde mum altında kalırsa çok hızlı gider, üstünde kalırsa bant değişikliği olur. Yani burası orta vadede karar vereceği bölge. üç yüz onun da üstünde kalırsa zaten bir yıllık bir bölgenin üstünde kalmış olacak ve ana dalgamız destek tepkisinde çıkış akımında devam etmiş olacak. O yüzden burada tek takip etmemiz gereken işlem yeri, işlem fırsatı iki yüz doksan. iki yüz doksan üzerindeki üstünde kalması ya da altında kalmasıyla aksiyonlar alınabilir. Hisse uzun vade çıkacaksa bile birazcık güç toplaması için ya da kar realizasyon bölgesi oluşturması için iki yüz doksan bölgesinin altında bir müddet kalabilir. Tabii ki ben burada şu anda olası bir senaryo oluşturuyorum. Ben öyle bir durumda hadi bir alt banda bakalım mı? Bir alt bantta şuradaki alt bantları takip edebilirim. iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz elli sekiz ve iki yüz otuz iki çok altlar. Bu bantları takip edebilirim arkadaşlar. Hangisinde duraksayacak diye izlerim. Diyelim ki iki yüz doksanda duraksamadı. Bir sonraki seviyem iki yüz yetmiş sekiz olur. iki yüz yetmiş sekizde duraksamadı. Bir sonraki seviyem iki yüz elli sekiz olur. Ekrana bu şekilde tek çizgiyle bakmaya çalışalım. Özellikle hisse senetlerinde alım yaparken zaten anlık, saniyelik, dakikalık ekran takibi yapmayacağım için, e, day trade bile olsa ki buranın day trade'i ortalama beş günden başlar. Hani tamam gün içerisinde aldığın yüzde beş, yüzde on kar elde ettik ama güzel bantlarda alırsak bir hafta içerisinde, e, yüzde onlar, yüzde yirmiler çok daha net görülür ve trend dönüşleri çok daha net görülür. Zaten hissenin teknik analizi de buradaki temiz kanal dönüşlerinden başlıyor bence. Peki sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz Anadolu Efes. Arkadaşlar Anadolu Efes'te geçen hafta yabancıların en çok alım yaptığı hisse senetleri içerisinde. Peki neden alım yapmışlar diye şöyle bir merak ettim. Ekrana baktım. Değişik bir sonuç var. Gelin beraberce inceleyelim. Şimdi arkadaşlar burada teknik sıkışma bandı var. Hacimli birisi eğer dört saatlik, beş saatlik, altı saatlik tepkileri kovalıyorsak hacimli hisselerde yaparsak çok daha güvenli olur. Yani gün içerisinde işlemler yapıyorsak. Bakın bu bantlar yüz doksan dört, yüz doksan dokuz, iki yüz sekiz, iki yüz on beş. Anadolu Efes'in teknik olarak sıkıştığı bant. Destek tepkisi, direnç, destek tepkisi, direnç, destek tepkisi, destek tepkisi, destek tepkisi olacak mı? Yani iki yüz on beş tarihi zirve olacak mı? Kanalları okuyabilen bir trader buradaki bantlar içerisinde çok rahatlıkla her destek tepkisinden poz çevirebilir arkadaşlar. Çünkü bakın ortalama yedi Mayıs, Mayıs'ın başından itibaren aslında bu bantlar çerçevesinde hareket ediyor. Bu bantları ekranımıza çizelim. Ee, ekrandaki Bantların içerisinde her destek tepkisinde day trade işlem fırsatları olabilir. Kahin burada olmamış tepeleri henüz çizmemiş. Yani iki yüz on beşin üstünde hala kalıcılık beklemiyor. Yataylaştığı için tahminen yani binlerce olasılık hesaplıyor. Onlardan bir tanesi yataylaştığı için olabilir. Gelin şunu biraz saatlikte, dört saatlikte bakalım, günlükte bakalım, haftalıkta bakalım. Birazcık küçültelim. Evet, zaten zirvenin zirvesinde ama orada bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta, ortalama beş haftadır aynı bölgede yavaşlıyor. beş haftadır aynı bölgede yavaşladığı için olmamış tepeleri hesaplamamış olabilir. Ne zaman iki yüz on beşin üstünde kapatırsa o zaman olmamış tepeleri bir önceki hissede baktığımız gibi hesaplayacaktır. O yüzden şu anda benim, e, olmamış tepelere doğru yolculuğumu düşünmüyorum. Daha çok buradaki bantlarda üç saatlik, dört saatlik, iki günlük, üç günlük day trade işlemler düşündürtüyor bana. Tabii olmamış tepeleri oluşunca da yorumlarda, e, siz istediğiniz sürece çok da fazla tekrarlanırsa, e, Anadolu Efes'i inceleriz. O zaman konuşacaklarım bu kadar Anadolu Efes'le ilgili. E, bantları çizdim. Bu bantlar çerçevesinde takip edebiliriz. Buradan bir sonraki hisseye doğru ilerliyorum. Şimdi bir sonraki hisseye doğru geçmeden bir şey unuttum. Onu hatırlatacağım. Aslında bilerek ortaya doğru sakladım. Arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Her ayın başında bir izleyen arkadaşıma üç aylık yazılımı tanımlayalım. Ve şu şekilde olsun. Aynı bir, bir önceki haftadaki YouTube videosunda Forex analizinde olduğu gibi yorum yapan arkadaşlarım. Bu defa şöyle yapalım. Geleceğimiz Temmuz ayının başına kadar Haziran ayı içerisindeki videolardan herhangi bir tanesini seçeceğim. dört tane videodan herhangi bir tanesini ya da beş tane o ay içerisinde altı tane video çıkarttım. Herhangi bir tanesini seçeceğim ve oradaki yorum yapanlardan da herhangi bir tanesini seçeceğim. Rastgele random olarak. Ve onlardan diyelim ki yine bugün yaptığımız gibi yüz tane yorum, ellinci arkadaşım çıktı. ellinciye doğru vermiş olacağım. Böylelikle beni yakından takip eden, e, yorumlarla etkileşimde bulunduğumuz arkadaşlarıma da e, güzel bir hediyemiz olmuş olacaktır. Buradan analize tekrardan devam ediyorum. Bir sonraki hissemiz Ülker. Arkadaşlar Ülker de tarihi tepesine doğru gelmiş. Orada ufak bir düzeltme yapmış. Orada düzeltme yaparken alta doğru inmeyi düşünürken çok güzel bir ara dirençten yukarı doğru çıkmış. Gelin seviyelerini tek tek konuşalım. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar burası kesin döndüğü bölge. Hemen karalamaya başlayalım. Yani yüz kırklar kesin direnç yaptığı yer zaten tarihi zirvesinde. Tüm hisselerimiz tarihi zirvesinde. Ee, inşallah böyle devam eder. Daha da fazla hızlıca yükselir. yüz otuz üçün üstünde kaldıkça bantlarını şimdi çiziyorum. Bir de olmamış güzel bir tepemiz var. Şimdi day trade'e doğru gideceğim.
Burada çok da uzun kanallarım olmadığı için day trade'lere doğru ilerleyeceğim. Ve kanal değişimlerini nasıl gözlemleyebiliriz? Onu da ince bir kanalla anlatacağım. Şimdi Gann tayfını kaldırdım. Gel buraya, seni ortaya alıyorum. Kahini kullanmanın, platformu kullanmanın bu güzelliği var. Şimdi buradaki ortadaki kanal, işlem girmeyeceğimiz ve bu kadar ince bir kanal bana ya üst bantta olduğumu söyleyecek ya da alt bantta olduğumu söyleyecek. Eğer direnç tepkisi gelirse ellemiyoruz, kalıyor. Eğer yüz otuz üçün üstünde destek tepkisi görüyorsak yakından takip ediyoruz. Al, sat, tut bir öneri yok. Sadece teknik olarak mumlara dokunmaya çalışıyorum. Neden? Bu bölge çok güzel. Bakın on yedi Mayıs destek tepkisi. Hatta ilk destek tepkisi on yedi Mayıs sabah on. Buradaki alt banda sıkışmış ve her destek tepkisinde güzel güzel gitmiş. Zaten bir burada fırsat var. Bir de bu bölgede otuz Mayıs'ta fırsat var. Dirençlerden dönmüş. Üst bantta kalıcılık sağlanacaksa yüz kırk ikinin üstünde kalması gerekir arkadaşlar. yüz kırk ikinin üstünde kalırsa hemen noktayı söylemeye çalışacağım. Mumları büyüterek yüz kırk iki nokta kırk altının üstünde kalırsa o zaman destek tepkisiyle çıkış akımı hızlanacaktır. Olmamış tepemiz yüz elli bir. Böylelikle iki tane bandı hem üst sınır hem alt sınır olarak ortadaki turuncu bölgeyle belirlemiş oluyoruz kesin sınırlarını. Burası kanal geçişi bölgesi, üst bandım, alt bandım. Zaten bu şekilde basit ve sade bakmam gerekir ki hareketleri kontrol altına alayım. Aslında başka da bir şey eklenemez. Hem day trade, uzun vade fırsat verirse yüz otuz üçler. Hisse düşerken ben kendi adıma üzülmem. Eğer hisse düşüyorsa, bildiğim seviyelerini okuduğum bir hisse ise orada fırsat var diyerek sevinirim. Yani Ülker'in düşmesi beni üzmez. Ulker yüz otuz üçlere kadar düşerse sevinirim. Çünkü Ulker otuz kırk tane hisseden markajımda olan hisselerden bir tanesi. yüz otuz üç geldi. Ben bunun analizini de yaptım. Hatta YouTube'da çekmiştim. yüz otuz üç gelmiş. Şöyle gün sonu kontrol ettim. Seans açılışıyla şuradan bir bakalım. Bir şeyler olabilir mi? Düşünürüm. O yüzden aslında büyük hisselerdeki bu şekildeki önemli kanal direnç tepkileri daha yakından takip edilmeli diye düşünüyorum teknik olarak. Peki Ulker hakkında detaylıca yine konuştuk. Geçelim bir sonraki hissemize. Geldik Coca-Cola'ya. Neredeyse üç haftadır mumların hacimleri de aynı, mumların boyları da aynı. Gelin bundan sonrasını ekranda inceleyelim. Arkadaşlar bahsettiğim üç hafta bu. Haftalık mumlardayız. bir, iki, üç üst bantta sıkışıyor. Bundan sonrası ne olacak? Şimdi haftalıktan gösterdim. Fark ettiyseniz analizlerde haftalıktan geniş perspektifte bakıyoruz. Sonrasında haftalıktan sınırları belirliyorum. Bakın sınırlarım belli artık. Olmamış tepem varsa işaretliyorum. Borsa için olmamış tepe daha da önemli. Sonrasında buradan gelelim günlüğe. Artık günlükte durum burası. Ee, yani ola ki bir direnç tepkisi geldi. yedi yüz kırk altı bölgesi yakından takip etmem gereken bölge. Bakın çok soft bir analiz yapıyorum. Yumuşak, çok Forex'te olduğu gibi e, ayrıntılı bir oyun planı oluşturmuyorum. Zaten gerek de yok. Sürekli çıkan bir hissede bant önemli. Sadece bant geçişini görmek önemli. yedi yüz kırk altı destek tepkisiyle birlikte ilk direncimiz neresi olacak? Şimdiki zirvesi olur yedi yüz seksen sekiz. Aldım cebime koydum buradaki olasılığı. Ola ki bir seans mumu, dört saatlik mum yedi yüz seksen sekizin üstünde kalırsa, ki bu mumun bence saati şurası. Hani Forex'te seans mumlarımız var ya. Bence üç mumu dört mumu. Yani kapanışa yakın. Amerika seansı da gelmiş. Yani yabancı yatırımcıların da artık tepkisinin belli ettiği üç ile dört, yani on beş çift sıfır on altı çift sıfır arasındaki o mum buradaki bant geçişini bize gösterecektir. Yani saatlik takip ederken bu saatlere dikkat etmek gerek. Tamam, açılış pozitifse büyük ihtimalle o günün pozitif kapatacaktır ama bant geçişinde önemli olan saat on beş çift sıfır on altı çift sıfır. Şimdi burada bu arada hiçbir metin hazırlamıyorum. Doğrudan doğaçlama konuşuyorum. Saatliğe doğru ilerleyelim mi? Bant geçiş mumunu altta görebilecek miyim? Böyle ufak ufak teknik analiz bilgileri. Bakın saat bir, saatlik demeyeyim. iki, saat bir mumunun kapanışı, üç mumu, üç mumunda dip oluşmuş. üç mumun önemi üç. Amerika seansı açılıyor dört. üçte artık dip oluşmuş. Hani şurada eğer bugün otuz Mayıs'ta da böyle bir negatif açtıysa piyasa, düştü mü düşecek mi diye bizi yanıltırken, çok güzel örnek oldu bu arada. Amerika seansına açılmadan bir saat önce dip zirve, sonra saat dört çıkış. Yani biraz önce söylediğim teknik bilginin birebir uygulanmış hali ve otuz Mayıs'tan bugüne de çıkmış. Yani diyelim ki buradan emin olmadım. Banda girdi. Ertesi gün sabah on pozitif açtı. Destek tepkisi geldi. Bu kadar basit. Yani çok uzun uzadıya oyun planları vesaire gerek yok. Sabah açılışı, öğleden sonra üç dört çok çok daha önemli gördünüz doğrudan. Tabii bunu bir örnekte değil. Bunu yüz farklı örnekte görelim. yüz farklı örnekte gördükten sonra kendi kendimiz evet diyelim. Buradaki Sedat Hoca'nın söylediği bilgi önemliymiş. Ben de teyit ettim. yüz farklı enstrümanda, hisse senedinde yüz farklı şekilde, yüz farklı hikayede bunu gördüm mü dedikten sonra, kendimiz deneyimledikten sonra bu bilgiyi alıp kullanalım. O zaman o bilgi çok daha değerli olur. Çünkü ben de denedim, ben de uyguladım olduğunu ve hangi senaryolarda, hangi bakış açılarında gerçekleştiğini gördüm. Yani aslında teknik gözümü de şöyle bir eğitmiş, bakış açımı da şöyle bir genişletmiş oldum. Peki Coca-Cola için birazcık daha yakından saatlikten şunları çizelim. yedi yüz seksen altı, yedi yüz seksen dokuz. Buraya eğer direnç tepkisi olursa alt bantlarımız yedi yüz yetmiş ve yedi yüz kırk altı olacaktır. Eğer üstünde kalırsa, yani bu bant çok denemiş, geçememiş, çok denemişten kastım bir defa denemiş, yirmi dört Mayıs'ta denemiş. Sonrasında yedi yüz seksen dokuz bandının üstünde kalırsa nereye doğru götürecek bizi? Olmuş tabii de fena değil. Yani aman aman çok çok yukarılar değil ama neredeyse yetmiş yetmiş T L'lik bir alan var. Şöyle elli T L'lik, yuvarlayarak söylüyorum. elli elli beş T L'lik bir alan var. sekiz yüz otuz dörtler tabii, tabii bu da kahinin kehaneti. Ee, bir al sat tut önerisi değil. Tamamen fal. Bakalım fal gerçekleşecek mi? Tarihe tanıklık edelim. Bu video zaten burada kalacak. Geçmişe dönüp izlediğimizde neler olmuş izleriz, görürüz. O zaman geçiyorum son enstrümanıma. Son hissem enjsa. Zaten Enerjisa'yı bir önceki bölümlerde de incelemiştik. otuz altı box taramada da çıkmıştı. Sonrasında zirveye doğru taşımış ve zirvelerden düşmüş. Gelin buradaki teknik olarak düşüşü ve alt bantları detaylıca inceleyelim. Şimdi grafiğe baktığımda önemli nokta şurası arkadaşlar. Hemen çizgilerimle göstermek, anlatmak istiyorum. Bir, buradaki çizgim. İki, buradaki çizgim. altmış altı altmış beş bandındaki bir T L'lik çizgi. Buradaki direnç tepkileri, buranın altındaki direnç tepkileri düşüşü hızlandıracaktır. Ama asıl destek burası. Neden? Hemen kaldırıyorum. Bakın direnç, destek, destek, destek. Yani bu düşüş elli beş nokta doksan bire kadar gelirse çok güzel olur. Çok güzel retest. Tekrardan destek tepkisini onaylayıp ben buradan çıkabilirim. Daha önceki te-, daha önceki bölgelerime uyarım ve buradan adım adım çıkarım demek olur arkadaşlar. O yüzden elli beş nokta doksan bir bölgesi bence çok önemli. İlk baktığımda onu görüyorum. Zaten Gann tayfını tıkladığımda burası koyuydu. İki tane çizgi üst üste. Yani box'ların bazıları üst üstüne gelmiş. O seviyeyi illaki gör demiş. Ben de direkt bakınca o seviyeyi gördüm. Ee, o yüzden altta elli beş nokta doksan bir takip edilmeli. Üstte ise gelin day trade değil de yatırım olarak düşünürsek, hani yabancılar almış. Yabancılar bir günlük, üç günlük, beş günlük almayacak. Aldığı zaman beş altı ay boyunca elinde tutacak. O arkadaşlar beş altı ay boyunca elinde tutarken nereleri hedeflemiş olabilirler? altmış altı nokta doksan dördün üstünde kalırsa birinci bölgem yetmiş yedi. İkinci bölgem seksen sekiz. Üçüncü bölgem doksan sekiz. Yani buradan kırk T L'ye kadar gidiyoruz. Bir, bir kırk T L yukarısına kadar olmamış tepelerimiz var. Yani yatırım yapmak için. Ve alt bandımız neresi? Alt bandımız da elli beş. elli beşin de altında kalmadığı müddetçe buradan altmış altılardan gelip sırasıyla tekrardan söylüyorum yetmiş yedi, seksen altı, doksan beş bantlarına doğru çıkıp direnç yapıp destek tepkisiyle yumuşatıp tekrardan direnç yapıp üstüne çıkıp bantlar şeklinde takip edebilir. Day trade olarak da dört saat, bir saat ve şöyle açtığımda bu bant önemli. Son kez şöyle bir gösterelim, çizelim. Bu bant önemli.
Üst bantta kalacaksa, üst bantta destek tepkisi olacaksa altmış altı nokta doksan dördün altında kalmamalı. altmış beş altmış yedinin altında kalırsa, yani bu bandın altında kalırsa direnç tepkisiyle düşüş akımı devam eder. Ama buranın üstünde, bunun şu anki destek tepkisi mumlarında olduğu gibi, şuradaki mumlarda olduğu gibi destek tepkisi gerçekleşirse o zaman üst banda oturdu. Kırmızının da üstüne çıkarsa, turkuaza doğru çıkarsa artık destek tepkisinin hızlanacağını söyleyebiliriz. Destek tepkisinin hızlanacağı, yani yatırım tavsiyesi vermeden teknik dille anlatmaya çalışıyorum. Tabii dediğim gibi bunlar mumlara dokunarak oluşturulan teknik kanal geçişleri, teknik seviyeler. Bunları kendi grafiklerinize kendinize özgü şeklinde çizip kullanabilirsiniz. Hadi gelin kapatalım. Evet, bu haftanın borsa analizi de bu şekildeydi. Arkadaşlar bu formatı beğendiniz mi? Yani yabancıların en çok alım satım yaptığı hisseler üzerinde hem yatırım babında olmamış tepkileri söylemem hem de day trade işlem noktalarını göstermem yararlı oldu mu sizin için? Yorumlardaki tepkilerinize göre bu program formatına devam edeceğim ya da etmeyeceğim. Deneysel bir program yapmak istedim. Öte yandan her ay çekiliş yapacağım. Herhangi bir YouTube videosunu seçip oradan yine buradan çekip kaçıncı sıradaki arkadaşımın yorumu varsa o arkadaşıma üç aylık platform tanımlayacağım. O yüzden yorumlarda etkileşimde olmayı unutmayalım. Bir sonraki analizde tekrardan görüşmek üzere.